Dünyamı Seviyorum projesi bizim için de çok keyifli geçti. Çocuklarımız kompostu öğrendiler, enerji tasarrufunu öğrendiler. Ee, başarılı etkinlikler oldu. Ee, yaratıcılıkları gelişti. Öğretmenimize bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Destekleri için ve bizi yönlendirmeleri için.
Merhabalar, öğretmenlerimizin tasarladığı Dünyayı Seviyorum projesi oldukça verimli, çok önemli bir proje oldu. Biz velileri çok e, etkiledi açıkçası. Çünkü bugünlük hayatımızda büyük küçük dikkat etmemiz gereken, duyarlı olmamızı etkileyen bir proje oldu. Projelerden geri dönüşüm, çevre kirliliği, su israfı, enerji tasarrufu gibi etkinliklerden çocuklarımız çok şeyler öğrendi diye düşünüyorum. Bu projeden emeği geçen tüm öğretmenlere teşekkürler.
Merhabalar, ben Elif Şentürk'ün annesi Rabia. Kızım Selçuklu TOKİ İlköğretim Okulu iki B sınıfı öğrencisi. eTwinning projelerinin çocuğumun eğitimine katkı sağladığını, duyarlılığını arttırdığını fark ettim. Ve bu çalışmalar esnasında çocuğumun çok eğlendiğini de gördüm. Dünya harika nesiller ile dönecek. Devamlılığını diliyorum.
Bahriye Hocam'ın içinde bulunduğu Dünyamı Seviyorum projesini biz velileri olarak uygularken çocuklarla çok eğlendik. Aynı zamanda kaynaklarımızı nasıl verimli kullanabiliriz? Hem çocuklarımız öğrendi hem biz bilgilendik. Projede emeği geçen tüm öğretmenlerimize teşekkür ederiz. Biz velileri olarak çok verimli bulduk.
The project I Love My World was very efficient for us, for parents. We both enjoyed and learned during the activities. Moreover, I think the project will be very efficient for having the habit of recycling at the early age, at the childhood. I want to thank all the teachers and the partners in the project team.
Öncelikle Uçakalan Ortaokulu'ndan Pınar hocamıza çok teşekkür ederim. Güzel bir çalışmaydı. Öğrenciler ve biz ailece çok bilgilendik. Tekrarını dilerim.
Bu projeyle kızım dünyanın yaşanılabilmesi için onda nasıl yaşamalıyız sorusuna birçok cevap buldu. Ve birçok farkındalığı gözlemledi. Açlık, susuzluk, adaletsizlik, eşitsizlik gibi. Böyle genel geçer bir konuya iş, konuyu işleyen öğretmenimiz Habibe Danış'a ve proje ekibine, ayrıca kızıma çok teşekkür ediyorum.
Dünyamı Seviyorum projesi sayesinde aslında dünyamızın ne kadar fazla risk altında olduğunu, insanların umarsızca yaptığı her hareketin dünyanın yaşanabilirliğini azaltıp bizden sonraki nesillere çok zor bir dünya bıraktığımızı fark ettik. Yapılan etkinliklerimizde su tasarrufu, elektrik tasarrufu, çevre kirliliği, geri dönüşüm konusunda doğru bildiğimiz çoğu yanlışın proje çalışmalarında oğlum Efe ile birlikte yeniden öğrendik. Bireysel olarak yapmamız gereken çoğu bilgiye sahip olduk. Projeyi bizi de dahil edip pandemi sürecinde rutinimizin dışına çıkıp farklı etkinlikler yapmamızı sağlayan proje öğretmenimiz Mustafa Danış'a ve oğlum Efe'ye çok teşekkürler.
Merhaba, ben Ayşe Koş. Bu projede yer alan çocukların hayal dünyası genişler, daha mutlu bireyler olurlar. Başta güzel öğretmenimiz Meryem Neslihanoğlu Temeli ve bu projede yer alan tüm emektar öğretmenlerimizi tebrik eder, başarılarının devamını dilerim. Saygı ve sevgiler.
Dünyamı Seviyorum projesinde enerjinin nasıl tasarruflu kullanacağımı gösterilen etkinlikleri kullandım. Yanı sıra bayat ekmekleri nasıl yemek, tatlı yapılmasını da bu projeden öğrendik. Etkinliklerimiz için öğretmenimiz bize bu projeyi sundu. Teşekkür ederim öğretmenim.